elli yıldır sahnelerde olan, e, o bir Kuvayi Milliye kadın ruhu aynı zamanda hiçbir zaman kaybetmemiş, e, hepimizin sevdiği güzel sanatçımız, e, oyunumuzun yönetmeni sevgili Dilek Türker'le birlikteyiz şu anda. Merhabalar efendim, programımıza hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz. İyi ki de geldiniz. Teşekkür ederim. Ben işte bugün Kuvayi Milliye Kadınları iki bin on beş Abide-i Aşk'ın oyundan önce bir sohbeti siz istediniz. Onu gerçekleştirdim.
Çok teşekkür ederiz çünkü oyununuzu sevgili izleyicilerimizle buluşturmak istiyoruz. Çok güzel bir oyun, mutlaka gelip görmelisiniz sevgili izleyiciler.
E, valla yani gelip görmek lazım tabii, şunun için lazım. Kuvayi Milliye Kadınları benim e, eski bir projem aslında. iki bin on beşte e, buna ilave olarak benim ellinci sanat yılım do-, dolayısıyla e, Dilek Türker'den de bazı parçalar e, koyduk anekdotlarıyla birlikte. Yani Dilek Türker'in bu elli yıllık e, sahne macerasının e, e, nasıl o macerayı gerçekleştirdiği, neden Dilek Türker olduğu biraz böyle ufak ufak şeylerle vermek istedik. Notlar halinde vermek istedik bu oyunda. E, oyun tabii bir unutulmaması gereken kadınlarımızın hikayesi. Kuruluş ve kurtuluşun tabii en önemli gücü, kadın gücü aynı zamanda bu gücün nasıl bir e, bilinçle ve nasıl acılarına yenilmeden, e, nasıl e, birdenbire kendilerini bir savaşın içinde buluyor bu kadınlar ve bu benim savaşım diyebiliyorlar. O benim savaşım diyebilmek e, nasıl bir şey? E, bu kuruluşun ve kurtuluşun temel felsefesindeki o büyük emeği kadın tarafından e, ortaya konulan o inanılmaz, yenilmez gücü, inancı, e, yani vatanını ve bağımsızlığını her şeyin üstünde tutabilecek kadar e, güçlü ve bilinçli kadınlar. E, bunlar Kara Fatmalar, Asker Saimeler.